İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben de şimdi bir tatlı yapayım dedim. E, güllaç yapayım dedim. Kaç zamandır kızım da istiyordu. Sütümü kaynattım şekerle. iki buçuk litre süt kaynattım. Güllaç da aldım. Şimdi onları ıslatıp tatlı yapacağız. Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, ben de sütümü altını kapatmayacağım. Çünkü kaynar kaynar olması lazım güllacın. Tepsime şöyle güllacımı koyuyorum. Üstüne de sütümü ekliyorum, şekerli sütümü. Şöyle yavaş yavaş yumuşayacak. Bol bol da kullanacağım. Tatlım. Video var, yakalan.
Ne yapıyorsun?
Yak yakalandım.
Evet, öyle oldu galiba.
<laughs>
Hayır, sessiz sessiz.
Video çekiyorum aşkım.
Allah kesin güllaçlar.
Evet, Serap'ı yaptıracaktım ama kaçtı. Sen güllacın mazisini biliyor musun?
Hayır.
Neden bilmiyorsun?
Yani e,
<laughs> Ben de ben de bilmiyordum. Dün dün akşama kadar.
bir şeyler e, ha, araştırdın mı?
Evet. Şöyle bir şey var. E, güllacı Kastamonulu Ali Usta bulmuş aslında. Saray zamanında.
Ha, ben de onu diyorum.
Ha.
Osmanlı dönemine ait bir şey olmuş.
Osmanlı dönemine ait ama Kastamonulu Ali Usta bulmuş. E, saray e, şeyleri ziyarete gelmişler, saray yöneticileri Kastamonu'ya. Ali Usta da böyle sütlaç e, şeyle gül güllaçla sütlacı sütlü aş yapıyormuş. Sonra saray yöneticileri çok beğenmişler ve bunu e, memleketin dört bir tarafına gitmiş ve güllaç olmuş. İçine gül suyu da katıldığı için.
Yani ya ben güllaç deyince aslında Isparta falan hani falan var ya yani.
Hayır, Kastamonu.
Genelde gülle falan da yapıyorlar.
Kastamonu'ya aitmiş. Biz bile bilmiyoruz.
Valla aynen.
<laughs> Biz bile bilmiyoruz. Yeni öğrendik arkadaşlar gerçekten. Ha, ben gerçekten gurur duydum yani.
Bir yöresel etiket var yapsalar.
İşte bilmiyoruz artık.
Ben kaçmıyorum.
Tamam tatlım. Biz de güllaça devam ediyoruz. Aslında arkadaşlar her şey yokluktan çıkmış yani. Hani insanlar bir şeyi dönüştürmeye çalışmışlar. Nasıl kuruturuz? Nasıl daha fazla dayandırırız? Eskiden buzdolabı yokmuş. Yani bu kadar imkanlar yokmuş. Yani nereden nereye? Sütlaç bile sütlü aşmış aslında. Sütlaç olmuş sonradan yani. Pirinçle sütü kaynatıyorlarmış. Sütlü aşmış. Sonradan da sütlaç olmuş. Nasıl güllü aş güllaç olduysa sütlü aç aşta sütlaç olmuş. Ne kadar güzel zenginliklerimiz var aslında. Şimdi hiçbir şeyin kıymeti bilinmiyor ama yokken gerçekten kıymeti biliniyor. Azken, yokken. Şimdi iki üç tanesini ben ıslattım. Şöyle fındık atıyorum. Buraya biraz daha atayım. Şöyle bol bol olsun. Ortasına attım ben. Yani üç dört tanenin ortasına. Herhalde sekiz tane yufka falan varmış. dört tanenin ortasına koydum. Gene üstüne de ekleriz. Sizler neler yapıyorsunuz? İyisinizdir inşallah. Ben de işe gidiyorum, geliyorum. Kızım dershaneye gidiyor, eşim işe gidiyor. Hayat stabil şekilde devam ediyor. Bayrama da az kaldı. Şöyle yufkalarımı devam ediyorum koymaya. Sütün altında kapatmadığım için sıcak sıcak koyunca daha şey oluyor, yumuşatıyor güllacın yufkasını. Evet. Dün bahsetmiştim, annemgilden de börek yufkası gelecekti. Dün kardeşim atmayı unutmuş. O da misafirliğe gitmişti kız kardeşim. Fırsat bulamamış daha doğrusu. Bugün attı. O da yarın inşallah atacağım yarın da. Belki bununla ekleyebilirim. İkisini bir atabilirim.
Çok da güzel oluyor. Arada da mikrofona bakıyorum. Sesi gidiyor mu? İlkin beni korkuttu. Bir tane şeyim, videom. Yarısından sonra ses gitti. Sonra ben onu çözdüm. Nasıl olmuş? Şarjına eşim ilk geldiğinde takmıştı. Sonra birkaç gün sonra ben video çektim. E, herhalde durduğu yerde şarjı tükenmiş. Yani önceki gün akşam da iyice doldurdum ben ikisini de. Böyle gene aralarda durdum durdum şey yaptım. Hani gene kesiliyor mu, ses kısılıyor mu falan diye videoyu. Baktım öyle bir şey olmadı. İnşallah bunda da olmaz. Gene bakıyorum arada da. <laughs> Şimdi şöyle yufkalarım. Güllacımız yapıma devam ediyor. Hafif bir tatlı. Niyeyse normal zamanda yapmıyoruz. Hep Ramazanlarda aklımıza geliyor. Özel günlerde. Aslında normalde de yapılabilir. Hafif. Böyle. Bir tane daha yufkam var. Son yufkam o. İki buçuk litre süt kaynattım ben. Aslında üç litreydi. İki buçuk litresi yeter diye düşündüm. İki tane yufka almıştım. Belki ince gelir diye. Ama kalın gelecekmiş. Bundan sekiz tane falan çıktı herhalde. Sekiz yufka. sekiz de öbürkünde varsa on altı yufka. O da çok kalın olurdu. Şimdi bu şişecek bir de. Kabaracak yani. Evet arkadaşlar, son yufkamızı koyuyoruz. Hazır mısınız? <laughs> Son üst yufkamızı artık koydum. Teşekkür ediyoruz Ali Usta'ya. Bu lezzeti dünyaya duyurduğu için, bulduğu için.
Evet, sütümün sonunu da şöyle koyacağım. Tüpümü de kapatayım. Şu kenarları biraz, biraz aşağıya indirmeye çalışacağım. Şöyle. O zaten şey yapıyor da. İniyor aşağıya. Şey yaptıkça. Süt de kaynarken hani şöyle bir köşeleri aşağıya indireyim. İyice. Hı, yumuşadı yumuşadı. Hemen zaten şey yaptı kendini. Kaynar sütü koyunca üstüne. Evet, güllacımız hazır. Üstüne de şimdi fındık koyacağım şöyle. Bol bol. Evet. Şimdi daha sütünü çekecek de. Şöyle aşağı indirip göstereyim size. Daha sütünü bir çekecek. Şimdi. Evet arkadaşlar, güllacımı yaptım, bitirdim. Dilim dilim de kestim. Sıcakken keseyim diye. Şöyle. Bu şimdi e, soğuyacak. Soğuduktan sonra servise hazır. Sizle birlikte güllacı da yaptım. Şöyle göstereyim size. Çok da güzel oldu. Şöyle bir tane de fotoğraf alabilirim.